Mini takım, küçük ve yıldız takım, genç takım ve A takım.
Futbolda Altınordu neyse voleybolda da Karayolları Spor Kulübü o. Başkentin gözbebeği Karayolları bugüne değin birçok sporcu kazandırdı Türk voleyboluna. Hala da kazandırmaya devam ediyor.
Karayolları Spor Kulübü deyim yerindeyse tam bir sporcu fabrikası. Tesisleri ve altyapısıyla dikkat çeken başkent temsilcisi her yaş grubundan sporcuyu bünyesinde barındırıyor. 3 yıldır azimle voleybola devam eden Melis Alpay bu sporculardan sadece biri.
Burada 3 yıldır voleybol oynuyorum. İlk başta mini takımda, 2 yıldır da milli takımda oynuyorum. 7. sınıfa gidiyorum. Öyle. <laughs>
Nasıl başladın voleybola? Nereden merak saldın?
Ben ilk başta okulda kış okuluna gitmiştim. Hocam da beni çok beğenmişti. Oradan Vakıfbank'a gitmiştim. Oradan da arkadaşım sayesinde buraya gelip burada devam ettim.
Peki ilerideki hedefin nedir voleybolda?
Ya ben ileride A takımda ya da milli takımlarda böyle libero olarak oynamak istiyorum.
Karayollarında en küçük yaş grupları Jenya Alpaslan'a emanet. Şimdilerde antrenörlük yapan Alpaslan uzun yıllar Karayolları formasını terletti.
Pandemi olduğundan dolayı tabii ki ilk bir sorunumuzu yaşadık. Belli bir şartlardan, bu hijyenik açısından bir kurallara uyarak antrenmanımızı yapıyoruz. Çok sporcumuz sayısımız arttı. Çocuklarımız uzun boylu ve yetenekli çocuklarımız çok sayımızda var. Onlara şu anda A takım seviyesinde, milli takım seviyesinde sporcu yetiştirmeye çalışıyoruz.
Peki başkentli gençlerin ilgisi nasıl voleybola?
Çok seviyorlar. Yani normalde ki bizim en son Avrupa Bir şampiyonası vardı. Filenin Sultanı herkes olmak istiyor. Onlara benzemek istiyor. Onun için çocuklarının ilgisi çok voleybol, çok seviyorlar.
Başkentin gözbebeği Karayolları Spor Kulübü'nde küçük ve yıldız takımın başında ise Gökhan Ayaz bulunuyor. Ayaz, altyapının önemine defalarca vurgu yaptı.
6 yıl A takımında çalıştım yardımcı antrenör olarak. Daha sonra altyapılara geçmeye karar verdim. Çünkü çocukların gelişimleri bana daha çok zevk veriyor. Pedagojik biraz da formasyon aldığımız için bundan dolayı biraz daha çocukların gelişimleri yakından takip etmek bizim için biraz daha bu bir görev olarak sayıyoruz kendimize. Şimdi kulübümüz gitgide level atlayan bir kulübümüz. Bununla ilgili biz altyapılara daha çok sarıldık. Çünkü maliyeti düşürmenin bu tarz kulüpler için bizim için daha iyi oluyor. Çünkü altyapıdan çıkan oyuncu bizim için maliyet olarak daha düşük oluyor. Taşıma su ile değirmen dönmeyeceğini bu şekilde de tüm kulüplerimize buradan da ispat etmenin yolundayız. İnşallah daha da ileri gidip daha üst seviyelerde çocuklar yetiştirmeyi planlıyoruz.
Tesislerde ilerledikçe karayollarının emeklerinin meyvesini nasıl aldığı göze çarpıyor. Küçük yaş grupları ileride ablaları gibi olmak için canla başla çalışırken soluğu genç takımın yanında alıyoruz. Aynı zamanda 2. ligde mücadele eden genç takım, ileride A takımda oynayabilmek için antrenörleri eşliğinde çalışmalarını sürdürüyor. 18 yıldır voleybolla iç içe geçen bir hayat. Kulüp başkanı Kamuran Yazıcı, Türk voleyboluna hizmet etmekten gurur duyduğunu söylüyor.
Bu kulüp Ankara'nın gerçekten köklü kulüplerinden bir tanesi. Fiziki mekan olarak, oyun sporcu olarak çok büyük katkılar vermiştir. Vermeye devam edecektir. Örnek vermek gerekirse şu anda altyapımıza yetişmiş çocuklarımızdan iki tanesi Eczacıbaşı Spor Kulübü'nün sularında oynamaktadır. Bunun gibi birçok daha sayabileceğimiz oyuncularımız vardır diğer kulüplerde, diğer liglerde. Bizim amacımız, misyonumuz kız çocuklarımıza iyi bir gelecek temin etmek, onlara iyi bir ortam sağlamak. Tabii olabiliyorsa da voleybol anlamında milli takımlarımıza çocuk yetiştirmektir. En büyük amacımız budur. Tabii siz de biliyorsunuz kısıtlı bütçeyle bu işi yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi misyonumuz oyuncu yetiştirmek olduğu için bizim amacımız Vakıfbank gibi, Eczacıbaşı gibi çok fazla paralar harcayıp ligde şampiyon olmaktan ziyade altyapıda çocuklarımızı yetiştirip ülkemizin diğer kulüplerinde oynatma fırsatı vermektir bu çocuklarımıza. En büyük amacımız budur.
Ve A takım. Karayolları Baş Antrenörü Hüseyin Doğanyüz, ligi hedefledikleri gibi tamamlayacak olmanın mutluluğunu yaşıyor.
6-7 tane şu anda altyapıdan gelen Karayolları menşeli oyuncularımız var. Zaten genellikle de bizim dışarıdan aldığımız, seçtiğimiz oyuncular da zaten genç oyuncular oluyor o anlamda. O yüzden genel olarak misyonumuz genç ve yetenekli oyuncuları, bir de kendi altyapımıza yetişen oyuncuları Türk voleyboluna kazandırma.
Bu açıdan da özellikle ligde olduğumuz bu 3 yılda bunu iyi yaptığımızı düşünüyorum.
Kulübün altyapısından yetişen oyuncular takımın bir parçası olmaktan gurur duyuyor.
Bu iş için istek çok önemli. İstediğin sürece başarabiliyorsun. Hırslı olmak, çalışmak çok önemli. O yüzden bence bütün genç voleybolcuların ne istediğini bilip iyi bir şekilde çalışması gerektiğini düşünüyorum. Biz de bir şekilde çalışa çalışa bu seviyelere gelebiliyoruz. Yılmadan, herhangi bir şekilde umutsuzluğa bağlamadan çalışmana gerektiğini düşünüyorum.
Kulüp olarak hani amacımız, biz de biliyoruz ki genç oyunculara daha çok şans verip onların hani daha iyi kulüplerde, işte gerekirse milli takımlarda, genç milli olsun, A milli olsun, ileride görev yapması için çalışıyoruz. Yani kulübün amacı o zaten. Genç oyunculara daha çok şans verip oynatabilmek, Türk voleyboluna kazandırabilmek.
Yaklaşık 10 sene aşkın bir süredir bu kulübün bünyesinde altyapısından yetiştim. 10 sene aşkın bir süredir bu kulüpte oynuyorum. Karayolları'nda altyapısından yetiştiğim için çok mutluyum çünkü aile gibi bir ortam var aslında burada. Yani kendi böyle bir resmiyetten ziyade bir aile ortamı yaratıyor. Küçüklüğümden beri buradayım zaten. Onlar beni biliyorlar, ben onları biliyorum. Yani kısacası bu kulübün altyapısına yetiştiğim için çok mutluyum.
Kulüp Genel Menajeri Seda Canlı'nın "Karayolları bünyesinde geleceğin kadınlarını yetiştiriyoruz" ifadesi belki de kulüp misyonunu özetleyen en güzel ifade.
Burada birçok kadın yetişiyor. Geleceğin kadınları bu ortamda yetişiyor. Ve bu anlamda aslında bu ortamda voleybol becerilerinin yanında 21. yüzyıl becerilerinin, yetkinliklerinin geliştiği bir ortam gerçekten. Çünkü sporcu buraya geldiğinde, voleybola başladığında bir takımla birlikte takım çalışması becerileri gelişiyor. Aynı zamanda birçok problemle karşılaşıyor. Beceri öğrenirken, antrenman sırasında, maç esnasında bu becerilerini geliştirirken problem çözme becerileri de gelişiyor. Tabii bu ortamda hem antrenörleriyle hem takım arkadaşlarıyla birlikte iletişim becerileri gelişiyor, liderlik becerileri gelişiyor. O yüzden hem voleybol becerilerini öğrendiği hem de geleceğin iş insanlarının, geleceğin milli takım, profesyonel sporcuların yetiştiği kaliteli bir ortamımız var açıkçası.
Karayolları azimle faaliyetlerine devam ediyor. Başkentin güzide kulübü daha uzun yıllar Türk voleyboluna hizmet etmeye devam edecek.